Maçın önünde de söylediğim gibi iki takım da yüz yirmi dakikalık kupa maçından, hafta içi oynanan, dört gün önce oynanan kupa maçından buraya geldi. Biz biraz daha fazlaca kullandık oyuncularımızı, bugünkü başlangıç oyuncularımızı. Rakip biraz daha az kullanmıştı, sonradan ilave etmişti. Bunun oyunda etkisi olacağını düşünüyorduk, olduğunu da düşünüyorum özellikle kendi adımıza. Oyun iki taraf için de dengeli ve kontrollü başladı bana göre. Rakibin planının çoğunlukla birinci bölgeden üçüncü bölgeye atılan toplar ve ondan sonra özellikle Balotelli ile diğer oyunculara ulaştırmak olduğunu biliyorduk. Hazırlanmıştık buna. Hedefimiz de merkezi kapatıp kazandığımız toplarla bir an önce kenarları kullanmaktı. Böyle bir gol bulduk. İyi bir kenar atağıyla. Doğru zamanda pas, içeriye doğru pas, doğru koşu, iyi vuruşla bir gol de bulduk. Bu bizim için çok güzel, bugün adına arzuladığımız bir atak opsiyonuydu ve güzel bir goldü. Rakibimizin de ilk yarı kalemizde olduğu pozisyonlar var. Devreden sonra kırk beş altmış arasının yine ilk yarıya benzer senaryoda geçtiğini düşünüyorum. Dengeli bir oyun. Fakat altmıştan sonra bizim için ortaya çıkan senaryo hiç de güzel değildi. Oyunun hakimiyetini bu dakikadan sonra rakibin her geçen dakika biraz daha fazlaca aldığını düşünüyorum. Bizim için en önemli sorun oyuna hamle yapamamaktı. Yaptığımız dört oyuncu değişikliğini de sakatlıklardan dolayı yaptık. Yani sakat olan oyuncunun yerine sağlam olan oyuncu sokmak zorunda kaldık. Hem Rıdvan hem Kerem hem Alex hem de Raşit değişiklikleri dördü de oyuncularımızdan gelen bize uyarıyla, taleplerle oldu. Hatta son değişikliği yaparken de Wellington'da da bir problem vardı, doktorların bizi uyardığı. Eksik kalmamak için biraz o değişikliği bekletmek durumunda kaldık Wellington'dan haber alana kadar. Son bölümde, özellikle uzatma bölümünde neredeyse rakibin her hata gol pozisyonuna dönüştü. Bunun sebebi biz önde topu koruyamadık. Birbirimize pas veremedik. Oyuncularımız topu çok kolayca kaybettiler. Mücadeleyi bırakmadılar ama oyuna sahip olamadığımızı düşünüyorum. Kalemizde çok fazla duran top, korner ve atak oldu. Rakibimiz de bunlardan birinde kornerde bir gol buldu. Oyunda bir bir berabere bitti.
Sorulara geçelim.